Adana'da amatör bir balıkçının oltasına balık yerine uzun namlulu silah takıldı.
Tam nereden çıkardın? Baksana.
Gördüm.
Tam nereden çıkardın onu?
Sinanpaşa mahallesinde oturan Bahri Zeydanlı, öğle saatlerinde balık tutmak için Seyhan Nehri kıyısına geldi. Barajdaki savakların kapalı olması nedeniyle debisi düşük olan nehirdeki su birikintilerinde balık tutmak isteyen Zeydanlı oltasını attı.
Balık olarak da zararlı balıkları yakalıyoruz sadece.
Balık tutmak için kamış kullanan amatör balıkçı, oltasını çektiğinde kancaya takılan Kaleşnikof marka silah da birlikte çıktı. Uzun süre suyun içerisinde kaldığı için paslanıp bazı bölümleri de parçalanmış olan silahı kıyıya çıkaran balıkçı polise haber verdi. İhbar üzerine nehir kıyısına olay yeri incelemeyle asayiş şubesinden ekipler sevk edildi. Ekipleri gören meraklı vatandaşlar da nehir kıyısına akın etti. Parçalanmış Kaleşnikov'la ilgili çalışmasını yapan ekipler silahı balistik inceleme için kriminal laboratuvarına götürdü.